Bir insan bir insanın, bir oruçlunun orucuna hadi gel kardeşim iftarın benden derse, bir müminin iftarını sağlarsa, onun iftarını sağlaması günahlarının bağışlanmasına sebep. Kulum be, sen oruç tutan insanın iftarını üstlendin, ben de senin cennetini üstleniyorum der Allah Celle ve Ala Hazretleri. O oruç tutan insan orucundan ne kadar sevap aldıysa, oruç tutan insana orucunun sevabını Allah tamı tamına verir. Bir o kadar daha sevap onun orucunda iftarı sağlayan kişiye vermiş olur. Ya Resulallah dediler, her birimiz iftar verecek imkana sahip değilsek, değilsek ne olacak? Adamın imkanı var, elli kişilik, yüz kişilik iftar verdi ama herkesin böyle bir iftar imkanı yoktur. Veya bir kişiye de iftar verme imkanı olmayan da olabilir. O ne olacaktır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hurma ile iftarı sağlayan veya bir bardak su ile iftarı sağlayan veya bir bardak süt ile iftarı sağlayan insanlara da Allah Celle ve Ala Hazretleri onu da es geçmez. Onun iftarını sağladığından dolayı, orucunu onunla açmasına vesile olduğundan dolayı Cenab-ı Hak onu da es geçmez diyor.